Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tobacco Shop Simülatör'ün üçüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son nerede kalmıştık? En son nerede bitirmiştik? En son bin yetmiş yedi dolarımız vardı arkadaşlar ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi evet, en son mavi ee, şeyleri koymuştuk. Cigaraları koymuştuk ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şöyle bir e, raflara dizelim. E, farklı ürün diyor. Hemen abi şöyle yapıştıralım. Tamam, bu çöpe gitsin abi. Ee, küllük. Tamam, şimdi üç. Ee, bakalım başka var mı? Başka varmış. Hemen maviyi de şöyle yani farklı ürün diyorsun. Tamam. Evet, şimdi hemen bir tane abi. Şimdi bir tane ekipmanlardan ee, raf alalım da. Dur şimdi. Bir tane bundan alsak. Bir tane bundan. Hatta iki bundan. İki de bundan alsak abi. Tamam, şimdi hemen gel bakayım sen şöyle. Hadi. E. Heh. Tamam, şimdi üç numaraları hmm, buraya küllük mü gelecek? Şimdi hemen şöyle dizelim. Tamam. Bir tane farklı ürün diyorsun. Tamam. Evet, bitti. Dükkanımızı açabiliriz. Evet, şimdi yanlış mı aldım acaba? Bir bakayım. Şöyle ekipmanlardan duvar rafı diyor. O zaman bir dakika, şunu satalım. Başka alalım ya, dur. Ee, sat abi. Tamam. Şimdi hemen ekipmanlardan sekiz yüz var. Ee, bir dakika, seninle ilgileneceğim. Bir dakika bekle. Ee, şimdilik. Neyse, ben daha sonra buraya bakacağız. Alayım. Tamam, tam para üstü.
otuz beş yirmi alayım. altmış yedi kırk. Tamam. Evet. altmış F P S'te takı-, e, altmış F P S'e takılıyoruz. Bu kadar akıcı bir oyun görmedim ben ya. Alayım. Lan bir dakika. Şimdi. Ee, bir dakika. Şimdi altmış sekiz. altmış sekiz altmış. Tamam. Ulan bir yandan kafam yandı. Alayım. Tamam. Tamam, bu da tamam. Başka, başka bir şey yok. Alayım. on üç altmış. otuz dokuz doksan. Tamam. sekiz yüz elli bir dolarımız var. Güzel. Bir anda güzel kastık. Alayım. Evet, bir anda hızlandık. Şimdi burada ne var? Ee, tamam. Bir dakika, sen şöyle gel. Tam para üstü güzel. Hemen abi alalım. on dokuz kırk. Tamam.
Başka ürünmüş. Bu da başka ürün. Tamam. Başka. Başka da yok. Dur. Maviyi ekleyelim de. Hemen geldim. Alayım. on altı yetmiş. Bu arada videomuz ne alemde? İyi, videomuz devam ediyor abi. Tamam. Tamam. yetmiş üç otuz. Tamam. altmış üç. Tamam. bin otuz altı dolarımız var. Gayet güzel. Şimdi hemen şuradan duvar rafı alalım abi. Ama hangisinden? Ee, hangisinden alalım? Şundan bir tane alalım. yirmi altı yetmiş. Hemen abi şöyle. Hadi. Tamam. Şimdi hemen dizelim. Ee, nerede? yirmi altı yetmiş. İnşallah videoyu durdurmamışımdır. Durdurmamışım. Güzel. Lan. Ya arkadaşım. Ne? Bir anda şey oldu ya. yirmi ya yirmi yedi doksan. Tamam. Alalım. yirmi dokuz on. Şunu da sat abi. Yanlış alıyorum ya. Tamam. Evet. Saat oldu on. Tamam, sıfırladık. yirmi dört elli. yirmi dört elli. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.